İmam Zehebi Kebair kitabında şu hikayeyi anlatıyor. Eşi vefat ettikten sonra hastalanmış ve bu yüzden çocukları fakirlik içinde kalmış bir kadın vardı. Ev sahibi kira istiyordu sürekli bu kadından. Kadıncağız ödeyemeyince de onları evden çıkartmıştı. Hava buz gibi olmasına rağmen düşmanların zarar vermesi korkusuyla kadın kızlarıyla birlikte başka bir şehre gitti. Şehre girdiğinde onlara yemek bulabilmek için kızlarını terk edilmiş bir camiye bıraktı. Yemek ararken Müslüman bir adamla karşılaştı. Bu adam o şehrin hocasıydı. Ona durumunu ve başına gelenleri anlattı sonra. Kızlarım ve kendim için yiyecek istiyorum dedi. Adam doğru söylediğine dair bana bir şey göster deyince kadın ben bu şehrin yabancısıyım, burada beni tanıyan kimse yok ki dedi. Adam yüz çevirip yanından ayrılınca kadın oracıkta kırık bir kalple kaldı. Sonra yolda yürürken yaşlı bir adamla karşılaştı. Ona durumunu ve hocayla arasında geçenleri anlatınca Hristiyan olan yaşlı adam onunla birlikte birkaç kadını yolladı, kadın ve kızlarını evine getirtti. Onlara en lezzetli yiyecekleri yedirip en güzel elbiseleri giydirdi. Adamın evinde gayet rahat bir gece geçirdiler. Gece yarısı hoca rüyasında kıyamet gününde olduğunu gördü. Ruhlar kalkmış, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağını almıştı. Zümrütten yapılmış, balkonları inci ve yakutla bezenmiş bir saray vardı orada. Hoca Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu saray kimindir diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevhid inancına sahip Müslüman bir adamındır deyince adam, o adam benim dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğru söylediğine dair bir delil göster dedi. Kadıncağız sana yardım istemek için geldiğinde sen de ona böyle söylemiştin. Haydi şimdi sen de doğru söylediğine dair bir delil göster bakalım dedi. Adam kadına verdiği cevap yüzünden üzüntüyle uyandı rüyasından. Sonra şehrin her köşesini dolaşarak gördüğü herkese kadını sordu. Kadının Hristiyan bir adamın yanında olduğunu öğrenince adama giderek ona dün kızlarıyla birlikte sana gelen kadını görmek istiyorum. Sana 1000 dinar vereyim, onları bana teslim et dedi. Hristiyan adam yapamam. Senin bana verdiğin şey onların bana getirdiği bereket kadar olamaz. Senin istediğin şeyi hak eden benim. Rüyanda gördüğün saray benim için yaratıldı. Allah'a yemin olsun ki ben ve ev ahalisi dün hiç uyumadık. Bu kadının vesilesiyle hepimiz Müslüman olduk elhamdülillah. Senin rüyandan gördüğünün aynısını ben de gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana kadın ve kızları senin yanında mı diye sorunca evet ey Allah'ın Resulü dedim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu saray senin ve ailenindir diyerek bana şu hadisi şerifi zikretti.
Kim mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Kim Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa bu sebeple Allah da onu kıyamet günü sıkıntılarının birinden kurtarır. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. Allah'tan başka kimsenin bilmediği gam ve hüzünle hoca oradan ayrıldı.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.